Evet şimdiki rakibimiz Real Madrid Şampiyonlar Ligi için önemli bir maç Haydi çocuklar Alamadık Geri koş Rafi Vinicius <laughs> mu yandık Alan kapat alan alan kapat Helal Orban helal Aslanım benim Bireyi bire bir oynuyoruz ama dikkatli olmamız lazım. Madrid, tamam. ya, rein. Sakin. Sakin çocuklar. Beyler orta saha çok hızlı geçiliyor. Of, ne yaptım oğlum? Helal Kulaş. Aslan kalecim be. Devam.

Aslanım Gulasic. Adama gümbür gümbür geliyor ya. Sakinleş. Ver abi Santa. Geçtin oğlum. Vuru topu. Hadi ya. Biz de olması lazım. Baba yapma. Sarıya bir şey. Abi sen nereye gidiyorsun be oğlum ben? Güzel ki. Abi saçma sapan gitmedi. Bak nereye gidiyor Allah'ın seversen ya. Ya. sakin olmamız lazım. top hiçbir şekilde kalmadı. <laughs> Ya olmu at oğlum hadi ya At artık bir tane ya Orban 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 Geçen hafta tattı bu hafta tattı aslanım ya Aslanım benim ya Hadi devam devam Ya kendi kale verdiler Allah'ını seversen. Neyse gol goldür. Sakin. Hemen evet, basır abi. İki yatmamız lazım. Moraller düşmüş olması lazım onların. <laughs> Yapma. <gülüyor> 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 Çok kolay geçti be. Çok kolay geçti be. Araya atılan bir top. <Gülüyor> <Gülüyor> Sant Maxima. Hadi oğullarım haydi ya. Ecke kommt rein. abgeblost. Kale jetzt einmal. Mondi. Luka Modric. maçaydı. Hadi lan Gol. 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 Aslanım Raum Aslanım Raum Enkuko. Aslanım benim be. Aslanım benim. Aslanım 2-2. Çok önemli. Hemen evet abi 5 ile hiç 5 ile girse 25 hadi. Haydi. Aslanlarım benim be. Aslan oğullarım. Haydi devam. Hiç verme bir şansımız. Geri dönsün beyim. İşte bu. İşte bu. 2-2 çok önemliydi. Çok önemliydi. Vallahi çok önemliydi. Devam, grupların devamı İşte bu, haydi devam Evet, devam ediyoruz RB Leipzig to Hoffenheim deplasmanındayız Haydi şu kadar Hoffenheim'den güzel bir sonuçla dönelim Malim ping ist sakin bizde vurur musun lan sen Tersif Rafia Sen ne yapıyorsun be abi Werden sie irgendwann ihre Chancen auch nutzen und dann sehen wir hier gleich den Führungstreffer. Auch jetzt sind sie wieder im Ballbesitz. Sie greifen an. Ah, so oh, da müssen sie mehr drauf machen. Ja, Wolf, sondern Maxim. Ob er sich schlimmer verletzt hat, es wirkt zumindest so. Emil Forsberg. Da kommt der Pass. Çok iyi top. At atsana kendini be oğlum be. At kendini neyin derdindesin ya. <laughs> Beyler Allah'ın sevin atın artık bir tane. Helal lan kale. Helal lan Gulasic. Abi solla niye vuruyorsun Allah sen Allah'ını seversen sahip değil misin sen ya? İspanya'nın forvetisin abi bir golün yok ya. Ya hoca yok bir şey ya. Kale, helal. Da suchen Sie jetzt die Lücke. Haut lang, Ulmo. Ulmo. 20 Minuten, aber noch auf der Uhr. Mal sehen, was sich noch tut. Yusuf Pausen. Da schießt er. Ah, Çok iyi pas, çok iyi oyunculuklar. Hadi devam. Devam. Tamam. Ne oluyor? Direk ya böyle bir şey olabilir mi ya? Alonso ah. Hadi lan. Paulsun be. Paulsun, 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 Paulsun. Aslanım benim. Aslanım benim. 90'da attı be aslanım be. Aslan oğlum benim benim be. Helal lan. Aslanım Paulsun be. Aslanım Paulsun. Büyük oyuncu oğlum, büyük. Yüreğiyle oynuyor be. Aslanım benim. Devam. Amına golü miyga. Gözünü seveyim. Açıldık biraz. Çok işte bu be. İşte bu be. İşte bu. Polsun. Aslanım benim ma. Be. Seni biz boşuna koymadık oğlum oraya. 1-0. Uzun zamandır 1-0 maç almadık ya. Helal olsun be.